Merhaba, bu videoda sizlere Dinosoft A dokuz yüz on S F cihazının T S M entegrasyon sürecinden bahsedeceğiz. Öncelikle cihazımızı T S M entegrasyona uygun hale getirmek için güncelleme yapmamız gerekiyor. Bunun için önce cihazı sol tarafında bulunan açma tuşuyla açtıktan sonra ardından F P O S uygulamasına giriş yapıyoruz. Burada sağ altta bulunan ayarlar tuşuna geliyoruz. Ardından dört tane şifremizi gireceğiz. Cihazlarınızı ilk aldığınızda bu şifre dört tane sıfırıdır. Ardından parametre yükleme tuşuna basarak parametremizi yükleyeceğiz. Cihazımız gerekli güncellemeleri aldı. Parametreler yazdırılsın mı? Hayır diyoruz. Ardından Luna uygulamasına giriyoruz. Burada bizim T S M entegrasyonda kullanacağımız iResto diye bir uygulamamız var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Parametreleri yükledikten sonra bu uygulama gözükecektir. Bizim cihazımızda yüklü olduğu için güncel tuşu çıkıyor. Siz de sağ tarafta yükleme indirme tuşu çıkacaktır. İndirme tuşuna basarak indireceksiniz. Ardından cihazımız T S M entegrasyonu hazır hale gelecek. Şimdi iResto uygulamasına giriş yapıyorum. Burada yeşil tuşa basarsanız gönderdiğimiz işlemlerin listesini göreceksiniz. Burada işlem seçiyorum. Sipariş onay sayfam açılıyor. Eğer bu bilgiler doğruysa yeşil tuşa basıyorum. Tekrardan ürünlerim detaylı şekilde K D V tutarları ile birlikte görünüyor. Ödeme ekranına geliyorum. Mali işlem başarılı diyor. Burada toplam tutarı tamamen alabileceğiniz gibi parçalı şekilde de alabilirsiniz. Burada tutar giriyorum. Ödeme tipini belirliyorum. Nakit seçiyorum. Kalan bakiyem görünüyor. Yine ödeme tipinden banka kredi kartını seçiyorum. Bu sefer kartı okutmam isteniyor. Kartı okutarak ödemeyi başarılı şekilde alabiliriz. Ödemeyi aldıktan sonra bunu tekrardan nakit olarak kapatalım. Bu şekilde bilgi fişiniz yazdırılacak. Adisyon ödemeniz başarılı diyor. Bu ödeme alındıktan sonra aldığımız siparişin eksildiğini görebilirsiniz.